Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Melo.
Efendim Enis Kirazoğlu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tatilden birkaç kuple bir anı paylaşacağız. Şimdi tatilde nerede olduğumuzdan bahsedeceğiz ama öncelikle başlığın hakkını verelim. Bir insanın tatilde başına gelebilecek en kötü şey nedir sence Şebnem? Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Tatil yapamamasıdır diye düşünüyorum.
Ama neden tatil yapamaması?
Evet, neden tatil yapamaması? Tam sabah programı sunanlar gibi olduk.
<laughs> Aynen, birbirine paslaşarak.
<laughs> Neden tatil yapamaması?
<laughs>
Kötü hava muhalefet sebebiyle tatil yapamaması.
Ya Temmuz'un sonundayız ya.
Evet.
Temmuz'un sonu.
Ve yağmur, şimşekler.
Şimşekler. Hani yağmur yağar ama yani birazcık böyle naif yağar, güzel yağar, romantik yağar.
<laughs>
Yani o şekilde yağmur yağar. Bu aylarda öyle olması lazım.
Yani şimdi şöyle bir özet geçelim. Bu sene biz Tasos Adası'na gitmeye karar verdik. Geçen sene de Kos Adası'na gitmiştik ki merak ediyorduk.
Evet.
Çok övülüyordu Yunan adaları. Hani çok güzeldir falan diye.
Ya bir de Kos'tan memnun kalmıştık açıkçası. O yüzden Tasos'a da gidelim.
Evet.
Hem bize de yakın, İstanbul'a da yakın diye bu sefer tercihimizi Tasos'tan yana kullandık. Ve çarşamba gecesi yola çıktık.
Tasos bu arada nerede? İşte İpsala sınır kapısı var. Sınır kapısını geçtikten sonra Kavala diye bir yere geliyorsunuz Yunanistan'da. Kavala'dan feribotlarla Tasos'a geçebiliyorsunuz. Buradan otobüs firmaları sefer yapıyor.
Reklam mı?
Ben tabii gitmeden bir gün önce hava durumuna bakmıştım. Hani ya ilk bileti alırken bakmıştık zaten ama full güneşli gösteriyordu. Hani gitmeden önce biletleri aldıktan sonra, ayarladıktan sonra tabii ucuz olsun diye önceden alıyorsunuz bir de. Baktıktan sonra bir yağmur gördüm. Moraller bozuldu yağmur görünce zaten. Gideceğimiz ilk gün ama sadece ilk gün diyordu en azından. Ama ilk gün ben bu kadar da şiddetli yağmur beklemiyordum. Sabah böyle hafif yağdı. Bu şekilde yağarsa bir şey olmaz dedik ama vardığımızda otele deli gibi yağıyordu. Hatta Şebnem üşüdü. Bayağı.
Bayağı üşüdüm ama çünkü ıslandık. Yani önce feribota binmeden önce ıslandık zaten.
Evet.
Feribottan indik, sonra tekrar ıslandık. Otele gittik. Otele de 12'den sonra giriş yapmamız. Aslında 2 ile 5 arasındaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ama biz 12'de Allah'tan giriş yapabildik.
Evet.
Ondan sonra gittik kalacağımız hostele, pansiyon yerine artık ne derseniz deyin. Oraya otel değildi ama <laughs> onu söyleyeyim.
<laughs>
Ne yapıyor lan bu, niye bana bakıyor?
Şöyle bir avantajımız vardı. Avantaj diyelim artık bunu hani o durumda. Çok uykusuzduk zaten. Dolayısıyla hani uyuyalım dedik bari.
Aynen, odaya giriş yaptıktan sonra uyuduk.
Bugün dinlenelim. Hani bir şey yapmayalım dedik. Uyuduk.
O kadar çaba sarf ediyoruz. Halen senin aklın nerede ya? Aklını başına topla ya. Artık aklını başına topla.
Çocuk gülüyordu bu arada. Bak zor tutuyor kendini.
Bu yaşta senin için böyle şeyler çok saçma şeyler ya.
Bak bak. <laughs> Arkadaşlar bunun full versiyonunu bulan olursa YouTube üzerinden link atsın.
İyi para kazanıyor.
Bu görmüş olduğunuz TV belgesel ve dizisi gibi şey Yunanları itelediğimiz belki de en büyük projemiz olabilir.
Madem takıldın çok. Ben o kadar fazlasını düşünmedim.
5 gibi sonra bir kalktım ben, şöyle bir gözümü hafif açtım. Güneş var. Lan dedim güneş.
Ne oluyor?
Çünkü bir ısınmaya başladım otelde çünkü.
Biz unutmuşuz oraya neden geldiğimizi bile. <laughs> Yani güneş falan görmeyi hiç düşünmüyoruz artık yani.
<laughs> Sonra hemen güneşi görür görmez kalktık. Dedik hadi denize girelim bari. Denize girdik. Şimdi neden Yunan adasında Tasos'a gittik onu söyleyelim. Aslında buradaki temel sebep şu an geldiğimiz nokta. Yani kötü taraf yağmur yağması ama işin bundan sonraki kısmı güzeldi gerçekten. Morallerimiz bozuldu. Sonra toparladık. Şundan dolayı Yunan adaları hoşumuza gitti. Geçen sene de Kos'a gitmiştik. Kos'ta Bodrum'dan feribotlarla geçebildiğiniz yerlerden bir tanesi. Bir, vize alırken çok kolaylık sağlıyor size eğer pasaportunuz varsa. Çünkü adaların kapıda vize diye bir muhabbeti var. Tasos hariç. Tasos'ta niye olmadığını söyleyeceğim birazdan.
Tasos'ta kapıda vize yok muydu?
Yok. Çünkü Tasos'a direkt gidemiyorsun.
Ha, direkt Yunanistan'dan, evet.
Yunanistan sınırına girmen gerekiyor.
Adalara var demek ki kapıda vize olayı.
Aynen öyle.
Biz Yunanistan'a girdik çünkü.
Kos.
Yunanistan'a girip Yunanistan'ın Kavala'sından aktarma yapıp gitmiştik.
Evet.
O yüzden tamam.
Ben ne dedim 5 dakika önce?
Yani yok, ben yine açmak istedim.
Bir daha sen Tasos'a falan gitmeyeceğim şebnem. Şundan dolayı gittik. Birincisi adamların plajlarına ücretli bir giriş ödemeniz gerekmiyor. Türkiye'de biliyorsunuz çoğu plaja ücretli bir şekilde giriş var. Öyle gördüğünüz her yere pat diye alamıyorsunuz. Oradaki beachler artık neyse sizden belli bir ücret talep ediyorlar. İkincisi çok kalabalık Türkiye'de. Açık yerlere gittiğiniz zaman da çok kalabalık. Hani böyle bir etrafta yani halka açık denilen yerde inanılmaz kalabalık.
Evet ya. Her yer çok kalabalık.
Çünkü kalabalık bir nüfusumuz var. Yunan adalarında şöyle bir avantaj var. Birincisi adamların adaların etrafındaki her yer temiz. Yani tüm plajlarını temiz tutmuşlar.
Her yerde girebiliyorsunuz denize.
Hiçbir yerin önüne tesis dikmemişler kocaman. Hiçbir otele özel bir plaj yok. Kesinlikle istediğiniz yerde istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Tesisler var. Ama ben o tesisin şezlonguna oturmayacağım derseniz yanına havlunuzu atarsınız, gene girersiniz. İsterseniz tesisin hatta duşundan da faydalanırsınız. Kimse gelip size niye duş kullanıyorsunuz, bizim müşterimiz değilsiniz falan da demiyor yani. Hani öyle bir şey yapmışlar. İsterseniz de içecekler karşılığında şezlongları çoğu yerde öyleydi. Belli bir içecek aldığınız zaman evet, kişi başı 2,5-3 euro bir harcama yapın, şezlong'dan faydalanın.
Aynen, 2,5 euroluk bir yemek yiyin ya da bir şey için falan diye.
Bazı yerlerde 8-10 euroyu da bulabiliyor ama tüm gün duracağınız zaman avantajlı hale gelebiliyor. İki şezlong bir şemsiye yani. İsterseniz istemezseniz de havluyla yanabilirsiniz. Orada güneşin altında siz bilirsiniz.
Biz de yandık. <laughs> Gördüğünüz gibi.
<laughs> Adamların en güzel tarafı zaten çok fazla plajların olması ve Tasos Adası'nın diğer adaları görmedi tabii. Kos daha farklıydı. Biraz daha kuraktı Kos ama Tasos Adası aynı zamanda çok yeşillik bir yerdi.
Evet, dağlık bir yerde.
İnanılmaz yeşillik.
Yani yolculuk orada biz gidince tabii araç kiraladık.
Dağlık ve yeşillik bir yerde.
Çünkü diğer koylarını da görmek istiyorduk. Sadece pansiyonumuzun önündeki denizi değil, diğer koylarını da görelim diye gitmiştik. Araç kiraladık ve araçla yolculuk etmek gerçekten çok keyifliydi bence Tasos'ta. Çünkü Aynı benim memleketimin <laughs> yolları benim, yani dağlar var ve her yer viraj ama yeşilliklerin içinde gidiyorsunuz.
<laughs>
Manzara güzel. Sürekli bir tarafınızda deniz, diğer tarafınızda yeşillik. O yüzden yolculuk etmek bence çok keyifliydi. Adanın her yerini zaten dolaştık araçla.
Evet.
Kimi yerini normal araçla yaptık, kimi yerleri gerçekten yolları bozuk olan yerler var. Tabii o dağların arasından aşağıya o çok az insanların bildiği ya da gördüğü koylara gitmek isterseniz eğer oralarda kullanacağınız araçlar daha farklı oluyor. O yüzden birkaç günlüğüne de jip kiralamıştık. Ben o yüzden Kos'tan daha çok Tasos'u beğendim çünkü yeşilliği de güzeldi. Hatta geçen sene sanırım orada bir yangın çıkmış. Son gün tanıştığımız bir turist söylemişti.
Turist değil, Türk bizim gibi yani.
Ama turistler sonuçta hepimiz orada turistiz yani.
<laughs> Orada turist. <laughs> Zaten çok fazla Türk gittiği için bu arada her yer, merkezi her yerde Türkçe menüler var.
Evet, Türklerdi.
Türkçe bilen garsonlara muhakkak denk geliyorsunuz. Türkçe bilen çalışanlara denk geliyorsunuz. Türkçe bilen yabancılar da oluyor yani. Orada Yunanlar da biliyor. Çünkü çok fazla Türk turist gidiyor. Zaten bugün bir haber çıkmıştı biz oradayken. 850 bin Türk turist Yunan adalarını tercih etmiş bu yıl diye. Nedenini gittiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz. Sözün arasına girdim ama neyse, bir fiyat konusuna da geleceğim birazdan. Sen sözünü bitir.
He, benim sözüm bitti ya, ben şu anda ne diyeceğimi bilemedim.
Ha tamam. <laughs>
Bilmiyorum, İstanbul'a yakınlığıyla da birlikte tercih edilebilecek yerlerden birisi bence. Ben o yüzden bayağı beğendim. Yani hem denizi güzeldi hem yeme içme, bir kere yeme içme çok güzeldi.
Bizim bir de bu sene şey de yoktu. Vize
Yani hani her bütün porsiyonlar yani bol bol büyük büyük geliyor falan, böyle biraz açgözlülük gibi olacak ama biz yemeği çok seven insanlar olduğumuz için böyle büyük büyük porsiyonlarda geliyor falan.
Maalesef.
Yemekler çok güzeldi. Deniz zaten süperdi. Tek işte moralimizi bozan yağmur olmuştu ama o da Allah'tan can sıkıntımız çok uzun sürmedi. Sadece birkaç saat sürdü yani. Birkaç saat sonra her şey tekrardan normale döndü.
Gelelim son kısma, yemek kısmından bahsedeyim. Hani fiyat performans oranından. Biz kaldığımız otele sezonunda gittik bu arada. Güzel de bir lokasyon vardı açıkçası. Otelde idare eder bir otel. Pis bir otel değil, temiz bir otel diye. Otel dediğim otel işte yani, pansiyon. Ne kadar verdik?
Yani yatakla duşu var işte, bir şey yok.
600, 160 euro verdik öyle söyleyeyim. Şu an kur ne bilmiyorum. Biz aldığımızda çünkü kur daha farklıydı. 3.80 3.90 da olabilir biz ayarladığımızda.
Evet. Aynen.
160 euro gibi bir şey verdik. İki kişi 4 gece için verdik bunu söyleyeyim. Yani geceliği 40 euroya geldi. Kovalarsanız daha ucuza da bulabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim kesinlikle. Yani 400-500 liraya bulabilirsiniz.
Ha bir de şey var. Çadır atılacak ya alanları var.
Evet, kamp yapılacak alanları da var.
Kamping alanları falan var. O yüzden de güzel yani.
Aynen. Arabanız varsa büyük avantaj, çünkü arabayla ehliyetinizi eğer yenilerseniz sıç melo sıç, güzelce sıç. İşte zaten arabanız için gerekli evrakları alırsanız arabayla gitmek çok daha pratik oluyor. Bu arada zaten arabayla gidecek olanlar hani ilk direkt alsınlar. Bir baksınlar yani rotasyonlarına. Türkiye'de gidebileceğiniz çoğu yere göre de yakın. Fiyat kısmına gelelim. Şimdi fiyatlar aslında ucuz değil. Fakat böyle eğer Bodrum, Çeşme, Carçurt gibi böyle çok popüler Türkiye'deki mekanlara tatil yapıyorsanız oraya kıyasla ucuz. Bugün Bodrum'da gidip mesela güzel bir restoranda akşam yemeği yediğiniz zaman iki kişi 200-300 lira verecekken 20 euroya çok güzel bir şekilde Yunanistan'da yemek yiyebilirsiniz.
Evet, biz
Ama 20 euro baktığınız zaman 80 lira ediyor yani. Hani demek istediğimi anlayabiliyorsunuz değil mi?
ama 20 euronun içinde yani ortaya söylediklerimiz, ana yemeklerimiz, içeceklerimiz her şey dahil yani.
Yani mezesi, cartı, curtu, her şeyi var yani. Hani adamlar zaten hakikaten porsiyonları büyük yapıyor. Ya bir şey olmuyor mesela. Gidip illa acaba şuradan mı yesem yoksa buradan mı yesem diye çok böyle internetten gezinmiyorsunuz. Tabii gezindiğiniz zaman bir sürü mekan görüyorsunuz ama gittiğiniz her yerde belli bir standardın üzerinde hizmetle karşılaşıyorsunuz zaten. En büyük avantaj zaten bir noktada o oluyor gerçekten.
Dönecekmiş onlar.
Ama şunu söyleyeyim, ucuz eğer şeyler arıyorsanız atıştırmalık şeyler de bulabilirsiniz. Onlar da öyle çok aman aman pahalı değil. Hani böyle fast food tarzı veya marketlerden alacağınız hazır poğaçalar.
Marketlerden de.
Biz zaten kahvaltıları genelde ucuza getirip akşam yemeklerinde. Kahvaltı yani ekmek arası bir şey yapıp akşam yemeklerini güzel yerlerde yemek istedik.
Güzel yedik. Aynen.
Genel olarak hani fiyatlar bu skalada. Öyle hani 5 euroya 6 euroya falan da 2 kişi 3 kişi çok fazla hani o öyle ucuzluk değil. Ama bizim Türkiye'deki tatillerine kıyaslarsanız
Niye öyle diyorsun? Sabah kahvaltımızı 4 euroya getirdik ya.
ay ama akşam minvalinde konuşuyorum yani. Hani mekanda yemek yemek kafasına söylüyorum.
Ha, akşam tabii. Ya mekanda yemek yerseniz eğer tabii.
Gelen çünkü mekanların hepsinin belli bir yani 5 Euro'dan aşağı bir şey bulamazsınız veya 6 Euro'dan aşağı bir şey bulamazsınız.
3 euro falan en o da mezar.
Yani bu da 18-20 lira ediyor. Baktığın zaman az bir para değil. Ama Türkiye'deki tatillerine kıyasladığınız zaman tatil skalasında kıyaslarsanız eğer gerçekten çok ucuz. Onu söyleyebilirim. Yani çok gönül rahatlığıyla bir yere gidip nasılsa bana burada geçirmezler kafasında rahatça şey yapabilirsiniz. Ama böyle biraz daha kamp hayatı seviyorsanız gene ucuz aslında. Çadırınızı alırsınız, ekmeğinizi, peynirinizi, neyiniz varsa alırsınız.
Tabii canım ya marketlerdeki şeylere uygun yani fiyatları.
Orada mesela kamp yapmayı sevenler varsa Golden Camping diye bir yer var. Golden Beach kamp alanı diye bir alan var. Bayağı herifler site gibi yapmışlar orayı yani. Herkesin yerleşim yeri belli, içerisinde market var, işte danışması var, bilmem nesi var. Gördüğüm kadarıyla da insanlar hani gayet rahat bir şekilde gir çık yapabiliyordu.
Zaten Golden Beach de ünlü plajlarından biri. Bayağı işte kum ve upuzun bir plaj.
Tüm plajı güzel ya. Siz kafanıza göre yapın, her yeri güzel ya.
Ya her yeri güzel. Aynen adanın her yeri güzeldi.
Evet, şu anda Tasos'un güzel bir manzaralı yerindeyiz. Şöyle manzarayı sizlerle paylaşayım. Arabayı kenara çektik ve durduk. Şöyle manzarayı göstermek açısından bize keyifli bir vakit geçirelim. Şu keyifli manzaranın tadını çıkaralım diye. Şöyle yolu da göstereyim hatta. Arkada koşan bir abimiz var. Helal olsun, takdir ettim. Bu yol çünkü bayağı uzun bir yol. Bayağı giden bir yol yani. Bayağı bayağı böyle uzanan, devam eden bir yol kendisi. Şu karşıki dağları göstereyim. Cenderme, cenderme. Şunu söyleyeyim, eğer çok çılgın akşam partileri isteyenler varsa çok böyle merkezi yerlerinde hardcore partiler olan bir ada değil Tasos. Ama baktık biz gitmedik çünkü biz genelde sabah gündüz takıldığımız için akşam erken yatıyorduk. Ama böyle beach barlarında bayağı gece eğlencesi de oluyormuş. Eğer öyle bir eğlence arayışı içerisinde olan varsa öyle bir alternatif sunuyor. Ama araba şart çünkü ulaşım zor. Onu söyleyeyim. Yani ada içerisinde öyle ben otobüste şuradan şuraya giderim diyemezseniz en büyük zaafı da bana sorarsanız bu.
Evet.
Ada içi ulaşımı biraz zor çünkü yollar virajlı olduğu için sık seferlerin olduğu bir durum yok maalesef. O yüzden ya motor ya araç ya benzeri bir şey. Adayı gerçekten gezmek istiyorsanız elinizin altında olması gerekiyor. Araç kiralama fiyatlarını da söyleyeyim. 30 euro ile 45 euro arasında değişen fiyatlar var. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Şebnem, var mı mesajın?
Yok, hayır. Zaten çektiğimiz görüntülerde de herhalde inşallah güzel görüntüler vardır, bilmiyorum.
<laughs>
Ne çektiğimizi de bilmiyorum şu anda. Çünkü genel olarak tabii bir şey çekmedik. <laughs> Genel olarak tatil yaptık ama bazen gözümüze hoş gelen yerler falan, onları falan çektik.
Evet. Evet.
Güzeldi. Güzel bir yer tatildi. Yani her tatil bir öncekinden daha da güzel olarak gidiyor. Bakalım. Bakalım.
Bakalım inşallah seviyeyi yüksek tutabiliriz yani.
İnşallah yani bakalım <laughs> seneye ne yapacağız yani. Bu kadar.
Bay bay.
İyi tatiller.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.